İlk roundda Oliveira tek bacak dalarak güzel bir süpürme ile Chandler'ı yere alıp alışılmadık bir pozisyonda kontrol ediyor. Chandler'ın yarım gardını geçemeden yerde kalıyor ve Oliveira ilk roundu önde bitiriyor. İkinci roundda Chandler geri adımlarını kafes kontrolü dışında yaparak dengesini kaybedip düşse de kaçmayı başarıyor. Chandler, Oliveira'nın çift bacak dalışında koltuk altını savunmaya çalışsa da altta kalıyor ve mount'unu veriyor. Oliveira yıpratıcı vuruşlar yaparak roundu bitiriyor. Üçüncü roundda karşılıklı etkili vuruşlar olsa da Oliveira seviyesini düşürüp Chandler'ı yakalıyor ve yerden söküp kolaylıkla arka kontrolünü body lock'la alıyor. Chandler, Oliveira'nın bileklerini tutmaya çalışarak çene altını kaptırmamaya çalışıyor. Dördüncü roundda Chandler sıkıştığı yerden etkili kombinasyonlar buluyor ancak yorgunluğu öne çıkıyor. Oliveira tek bacak dalışıyla Chandler'ın